Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine hepinizin keyifle öreceği ve çok beğeneceği şık bir bere modeliyle sizlerleyim. Dikişsiz pullu bere öreceğiz arkadaşlar. Örmesi çok keyifli, hepimizin çok kolaylıkla örebileceği bir model. Benim kullandığım ipler e, şu şekilde Shine Nice pullu ip, koton bir yapısı var ipin arkadaşlar. Bir de şu şekilde Lamia'nın Lamia Club. Bu ikisini karıştırarak e, ördüm. Şu görmüş olduğunuz modeli. Sizlerle beyaz olan modeli öreceğiz arkadaşlar. Kullanacağımız malzemeler Shine Nice pullu ip, koton bir yapısı var. Ve Lamia Club. E, bu da biraz polyamid karışımlı ama e, çok güzel böyle yumuşacık bir dokusu var. Şiş olarak da kırk santim uzunluğunda, dört buçuk beş milim kalınlığında misina şiş kullanıyoruz arkadaşlar. Misina şiş yoksa eğer normal şişle de örebilirsiniz. Eğer misina şişiniz varsa misina kullanmanızı tavsiye ederim. Ben bu tarz iplerin şöyle içinden çıkartarak örmeyi çok seviyorum. Sizler nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Beremizi altmış sekiz ilmekten başlıyoruz ve on iki sıra şu şekilde lastik örüyoruz. Şu başlangıç kısımlarını çok sık başlamayın çünkü dar olabilir. O yüzden mümkün olduğunca serbest şu şekilde sıkmadan. Şimdi arkadaşlar altmış sekiz ilmek başladım. Bir tane de şöyle fazladan başlayıp bunu şuradan e, beremizin başlangıç kısmını sabitlemek için burayı şu şekilde sabitliyoruz arkadaşlar.
Bir düz, bir ters lastik örgümüzü örüyoruz arkadaşlar. on iki sıra. Bakın başlangıç yerimizi karıştırmamak için şu şekilde araya bir tane ip koyabilirsiniz. Her seferinde bunu atlatırsınız yukarı. Şimdi ikinci sıramıza başladık arkadaşlar. Beremizin lastik kısmını on iki sıra ördük arkadaşlar. Şimdi diğer ipimizi de dahil edeceğiz. Arkadaşlar şu şekilde bir tane düğüm atıp sabitleyebilirsiniz. Hatta şöyle bir kere daha düğümleyelim.
Evet, artık bu şekilde iki ip birlikte öreceğiz arkadaşlar. Ayrım yapmıyoruz. Şişimiz misinalı şiş olduğu için ipimiz hep arka tarafta kalacak. Düz öreceğiz. Herhangi bir desen, model koymayacağız. Bu sabitleyicimiz olarak hep burada kalacak. Arkadaşlar ilk sırada beremiz biraz daha dökümlü olsun diye isterseniz beş ilmekte bir, bir ilmek artırabilirsiniz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altıncı şöyle dibinden bir tane fazla örerek alıyoruz. Sonra da diğer ilmeği. Yine bir, iki, üç, dört, beş ördük. Şimdi buradan yine bir tane fazla alıp bir, iki, üç, dört, beş. Yani toplamda altmış sekiz ilmeğimiz vardı. Bu şekilde seksen ilmeğe yakın olacak. seksen seksen beş olarak artırabilirsiniz siz. Ne kadar dökümlü olmasını isterseniz o şekilde sayıyı artırabilirsiniz. Artırma işlemini yaptık arkadaşlar. Bakın sayalım şu şekilde. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış altı, altmış sekiz, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş sekiz, seksen, seksen bir ilmek olmuş.
Şimdi artık buradan sonra artırma da yapmayacağız. Artırmamızı da yaptık arkadaşlar. Artık normal düz örmeye devam edeceğiz. Yaklaşık yirmi bir yirmi iki santim olana kadar bu şekilde. Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi bir santim uzunluğunda ördüm ben. Siz biraz daha dökümlü dursun isterseniz yirmi iki yirmi üç santimde örebilirsiniz. Toplamda yirmi dört santimde falan e, beremizi tamamlamış olacağız. Şimdi artık eksiltmeye başlayacağız arkadaşlar. beş ilmek öreceğiz, bir ilmek eksilteceğiz. beş ilmekte bir eksilteceğiz. Sonra bir sıra düz öreceğiz. Sonra tekrar e, beş ilmek örüp bir ilmek eksilteceğiz. Şu şekilde ikisini birlikte alıyoruz arkadaşlar. Yine beş ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ilmekten sonra iki ilmeği birlikte örüyoruz. Şimdi eksiltme işlemimizi yaptıktan sonra bir sıra eksiltme yapmadan düz öreceğiz arkadaşlar.
Bu sıramızda tekrardan arkadaşlar beş ilmek örüp bir ilmek eksilteceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, iki ilmeği birlikte örüyoruz. Tekrar beş ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, iki ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Eksiltme kısmında beş ilmekte bir eksilttik. Sonra bir tur eksiltmeden düz ördük. Sonra tekrar beş ilmekte bir eksilttik. Şimdi tekrar düz örüyoruz. Şimdi bu sıramızda da arkadaşlar dört ilmek örüyoruz. Bir eksiltiyoruz.
Şimdi arkadaşlar bu sıramızda da üç ilmek örüp bir eksiltiyoruz. Bakın arkadaşlar, ilmek sayısı azaldı. Şimdi bu son sıramız, bunu tamamını her sırayı bir eksilterek örüyoruz. Şu şekilde. Hep çift alıyoruz. Şimdi şuradan şu ipimizi keselim. İpimizden bir parça şöyle alıyoruz. Şişimizde kalan diğer ilmekleri iğneyle e, şu kalan ipimizle geçirerek kapatacağız arkadaşlar. Büzgü yapacağız şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu şekilde iğnemize ipimizi geçiriyoruz.
İlmeklerimizi şu şekilde iğnede topluyoruz. Beremizi şöyle tersine çevirelim. İyice büzüyoruz arkadaşlar şu şekilde. Boşluk kalmayacak şekilde. Şöyle şuralarından şöyle bakın arkadaşlar, tepesi bu şekilde gözüküyor. Şu kısmı da ister iğneyle isterseniz tığla şöyle iç kısma sabitleyebilirsiniz.
Beremizin bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz pompon dikmeden de kullanabilirsiniz. Ben bugün beyaz pompon olmadığı için videoya da yetişmeyeceğini düşünerekten pompon dikmedim. Daha sonra büyük ihtimal alıp dikeceğim. Evde aslında şöyle çok güzel bir pompon var. Bunu diksem mi yoksa normal beyazı aldıktan sonra kendi beyazımı diksem karar veremedim. Bu konuda da e, yorumlarda fikirlerinizi bekliyorum. Bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayarak beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir başka projede buluşmak umuduyla sağlıcakla kalın, hoşça kalın.